Ah ulan Jitem, amına sıçradığımın evladı, toplanma lonca amına ko. Sen gittin ya Erdal, anana kaçsın mandal. Anan dedi ki bana suya dal, dedim dalamam. Ağlayacağım şimdi evin bangır bangır Ümit Besen'le. Selam söyle annene, eğer selamımı almaz ise vurmaz olayım o tombul memesine. Yine geziyorum belimde emanetle. Bana söyle Erdal, annen nerede? Şiir de söyledim orospu çocuğu. Erdal'ın annesi Melahat teyzem, yaptığım börek çörek vesaire olsun, hamur işi olsun, sıcak ana yemek olsun, yemekten sonra dağıtılan kahveler olsun, hepsi için sana buradan teşekkür, teşekkür, teşekkür. Nikahına beni çağırma Erdal. İstersen babacın olurum senin. Bu adam kim diye soran olursa eski bir dümbük dersin Erdal amına kodum. Nikahına beni çağırma lan Erdal amına kodumun evladı. İstersen şahidin olmam, yırtıldı annenin yazması. Bu adam kim diye soran olursa eski bir tanıdık, eski bir tanıdık dersin amına kodumun evladı. Eski bir tanıdık, ananın kafasını keserim amına koyayım. Yarraklar kurardık biz yıllar önce. Hiç yoktu melahat hesapta, ayrıldık işte. Bilirsin ananı sikmek isterdim. Türkçe meali yoktur sen öylece. Hayaller bu şarkı çok yavaşmış Erdal, anneni getir bize. Hiç yoktu hesapta, ayrıldık işte. Bilirsin ananı sikmemek isterdim. Hayaller içinde ananı öyle. Sen gittiğinden beri ben her gece senin isminle uyumaya çalışıyorum sadece Jitem Erdal. Amına kodumun Jitem'i. Erdal'ın bilmiyorum annesine kaçmış mandal. Annesi gelmiş demiş ki gel bana dal. Ben de dedim dalamam. Annesi dedi ki neler böyle şeyler yaşadı. Dedim ananı sikerim sus orospu dedim. Sonra işte kavga çıktı. Çok sıkıntılı günler. Bilmiyorum. O zaman seri şekilde.
Kanka şey diyor.
Kanka zaten Bedo bizi tanıyor oğlum.
şey diyor.
Bedo bizi, ay Bedo diyorum. Erdal bizi tanıyor oğlum zaten ama Bedo'yla.
Şey diyor. Oğlum alın.